yirmi iki gün yirmi iki gece süren şiddetli çarpışmalar. Bağımsız yaşama kararlılığıyla verilen destansı mücadele. yüz bir yıl önce Sakarya Meydan Muharebesi'nde kazanılan zafer, Türk milletinin Anadolu'daki mührü Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası oldu. Anadolu'nun düşman işgalinde olduğu süreçte Türk ordusu Eskişehir Muharebesi'nin ardından Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmişti. Yunan güçlerin bölgeye ulaşmasıyla halk arasında umutsuzluk başladı. Harekete geçen meclis Mustafa Kemal Atatürk'ü Türk Orduları Başkomutanı olarak görevlendirdi.
Mustafa Kemal Paşa'nın tabii karizmatik ve riski göze alabilecek, büyük yükü üstlenebilecek karakteri ve kapasitesi sayesinde çok başarılı bir çekilme yapılmış ve Sakarya Nehri bir doğal savunma hattı şekline getirilerek ordu bu hattın doğusuna çekilmiştir.
Saldırıya başlayan Yunan kuvvetler Sakarya mevzisinin güneyine yöneldi. Tarihin en uzun meydan muharebesi yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir günü sabah saatlerinde Yunan birliklerinin taarruzuyla başladı. Uçsuz bucaksız Anadolu bozkırında top atışları yankılanıyordu. Türk ordusu için şartlar çetindi. Türk ordusunun yeterli silah ve mühimmatı yoktu. Ancak Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde imkansızlıklara meydan okundu.
Kütahya Eskişehir muharebelerinde bir bozgun söz konusuydu. Zaten yeni toparlanmaya başlayan ordunun büyük mevcudunu kaybetmiştik. Anadolu oldukça yıpranmıştı. İnsan gücü açısından, ekonomik güç açısından, işte gıda temini açısından, ticaret açısından her açıdan daha çok küçük yaştaki çocuklarımız bile Ankara'da çok kısa bir eğitime tabi tutularak cepheye sevk edilmek zorunda kalındı.
Ankara'nın Polatlı ile Haymana ilçeleri arasındaki bölgede Türk ordusu canını vatanı için siper etti. Sayısal üstünlük Yunan ordusunda olmasına rağmen inanç ve stratejik hamleler savaşın seyrini değiştirdi. Sakarya Meydan Muharebesi yaklaşık yüz kilometrelik cephede gerçekleşti. Türk savunma hatlarının zaman zaman kırıldığı koşullarda Mustafa Kemal Paşa cephe sistemini değiştiren o tarihi emri verdi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır.
Dünya savaş tarihinde büyük bir çığır açarak burada savaşın kazanılmasında çok önemli rol oynamıştır. Bu şu demektir. Hattınızı terk etmek zorunda kalabilirsiniz. Gittiğiniz her yerde yeniden savunmaya geçeceksiniz. yüz kilometrelik bir alanın, alanda orduyu hızlıca sevk etmek, buna göre çareler düşünmek de çok zor.
Bu emri alan Türk ordusuyla Yunan askerler arasında çarpışmalar bütün şiddetiyle sürdü. Mehmetçik şehadet yolunda vatan savunmasını bırakmadı.
Cephelerin saat saat el değiştirdiği savaş on üç Eylül'de Türk ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Sakarya Zaferi Türk milletini bağımsızlığa götüren kilit rolüyle tarih sayfalarında yerini aldı.